Merhaba arkadaşlar, ben Bilal Ekinci. E, Bugün ileri programlama teknikleri dersinin, yani aslında C dersinin e, fonksiyon tanımlama, fonksiyon türleri, tipleri, e, avantajları gibi durumları işlediğimiz bir video çekiyoruz. E, sınava hazırlık videosu bu da. E, şimdi ekranı paylaşalım. Biraz daha pratik kısımlarını ele almaya çalışacağız beraber. E, öncelikle fonksiyonun avantajları nedir? Onlardan çok kısaca bahsedip geçelim. E, kod tekrarını önlemek için aslında kullanılıyor ve e, bu sayede aslında okunabilirliği artırıyor ve bunlarla da beraber bakımı da kolaylaştırmış oluyor. E, fonksiyon türleri nedir? Bunlar aslında ikiye ayrılıyor. Bazıları kütüphane fonksiyonları, diğeri de kullanıcı tanımlı fonksiyonlar. E, kütüphane fonksiyonları nasıl oluyor? Örnek verecek olursak, örneğin biz burada e, include diyoruz ve e, stdio.h'ı kullanıyoruz. E, bunun içerisinde hangi fonksiyonlar var? Örneğin printf, scan, scanf gibi bazı e, fonksiyonlar var. Bunlar kütüphanelerden geliyor. Bizim ekstra tanımlamamız gerekmiyor. E, örneğin ben bu include'u yaptıktan sonra e, gelip e, bir main fonksiyonum içerisinde <clears throat> main fonksiyonum içerisinde printf yazarak bunu kullanabilir hale geldim. Ama e, eğer ki kütüphane içerisinde bizim istediğimiz fonksiyon yoksa bizim bunu kendimiz tanımlamamız gerekiyor. Buna da aslında kullanıcı tanımlı fonksiyonlar diyoruz. E, örneğin, şunu yapalım. Örneğin e, daha önceki derslerde gördüğümüz swap fonksiyon diyebiliriz. Integer e, ya da void, void swap dedik ve bunu yazdık. E, bu fonksiyon bizim kendimizin tanımladığı e, bize özel bir fonksiyon. İçerisinde istediğimiz işlemleri yapabileceğimiz bir fonksiyon. Bu da böyle bir şey. E, daha sonrasında bizim fonksiyon tiplerimiz var. Geri dönüşü olan ve olmayanlar. Şimdi eğer ki buraya void yazarsak bunun e, bu fonksiyonun geri dönüşü olmadığını anlamış oluyoruz. Eğer ki e, ben buraya integer yazsaydım, örneğin bir toplama fonksiyonu. Ben buraya integer yazdığımda geriye bu fonksiyonun içerisinde yaptığım ve return'e yazdığım e, ifade geri döndürülecek. İfadenin değeri geri döndürülecek. Yani örneğin x ile y'yi üç ile iki verdim. Geriye ne dönecek? beş dönecek ve ben bunu istediğim şekilde e, çağırdığım yerde kullanabileceğim. Örneğin ben e, burada swap'i çağırdığımda swap'ten hiçbir şey geri dönmediği için e, burasına bir şey yazmıyorum. Yani demiyorum ki integer result eşittir swap demiyorum. Çünkü geriye bir şey dönmüyor. Eğer ki böyle dersem program bana hata verecek. Çünkü geriye dönderdiği hiçbir şey yok. Ama eğer ki ben toplama fonksiyonunu geriye çağırıyorsam, yani fonksiyonu çağırıyorsam o zaman e, bunu bir yere işlemem gerekiyor. Çünkü e, return ettiğim bir şey var ve ben bunu kullanmak istiyorum. Integer result dedim. Geri döneni bir değişkende tuttum ve ben bunu artık istediğim gibi kullanabilirim. İstersem ekrana bas basarım, istersem o dönen değerle başka toplama, çıkarma gibi farklı işlemlerde yapabilir durumdayım. Ama swap'in içerisinden dönen hiçbir şey yok. Oradaki değerleri tekrar kullanamam. E, tamam. Bu da fonksiyon tiplerinin örneklerdi. Bunlarla ilgili daha detaylı örnekler de yapacağız. E şimdi fonksiyon parametrelerinin geçişiyle alakalı bazı durumlar var. İki tane durum var. Birisi call by value, birisi de call by reference. Bu çok duyduğunuz bir şey aslında. Peki e, bu nedir? Şimdi aslında bu fonksiyonlara gönderdiğimiz şeyler call by value olarak geçer. Şimdi biz buraya tekrar yazalım. Call by value diye bir fonksiyon tanımlayacağız. Örneğin void olsun. E, swap örneği e, bu bunu anlatmak için gerçekten iyi bir örnek. O yüzden tekrar verdi. Bunu buradan silelim, aşağıdan devam edelim. E, örneğin burayı siliyorum.
Ve swap'e göndereceğim bir iki tane değişken oluşturuyorum. dört ile beşi oluşturdum. E daha sonrasında bunları swap'e gönderiyorum ve e, değerlerini görmek istiyorum. Buradaki yaptığım işlem tam olarak nedir? dört ve beş değerlerini bu fonksiyona yazdım. Ve bu fonksiyon içerisinde dört ile beşin değerlerini e, o değişkenlerin içerisinde değiştiriyorum. Ve aslında ne olmasını bekliyorum normalde baktığım zaman? Şuraları silelim. G C C. Programımı derledim ve çalıştırdım. Ne olmasını bekliyorum? E, dört ile beş verdiğim değerlerin beş ve dört olarak geri dönmesini bekliyorum. Ama gelmiyor. Bana direkt yine dört ile beş geldi. Neden böyle olmuş olabilir? Şimdi çünkü ben dört ve beşi burada gönderdiğimde burada olan şey şu oluyor. Burada yeni değişkenler oluşturuluyor. Bu değişkenlerin içerisine verdiğim e, değerler alınıyor. Ve değişkenlerin içerisindeki değerler yer değiştiriliyor ve fonksiyon kapanıyor. Fonksiyon kapanınca ne olmuş oldu? Bu değişkenler uçtu. Yani benim buradaki verdiğim değerler, değerler yer değiştirmiş olmadı. Sadece o fonksiyon için değiştirdi ve sonrasında kayboldu. Ve sonrasında burada printf'te de gördüğüm gibi e, bu A ile B'nin değerleri aynı kalmış oldu. Peki ben ne yapsam daha farklı bir sonuç elde ederdim? Şimdi burada da call by reference e, örneği yapalım. E, ben şöyle bir ekstra eklemek istiyorum buna. Artık referansla çağırma işlemini göreceğiz. Bunun için şöyle yazmamız gerekiyor. Swap referans ne alıyor? Referansları alıyor. Yani aslında onların adreslerini alıyor. Adreslerini aldığında A ve B değerlerinin aslında o değişkenlerinin adresleri burada tutulmuş oluyor. Sonrasında o da adreslerin içerisindeki değerleri değiştirince buraya geliyoruz ve bakıyoruz. Görüyoruz ki gerçekten dört ile beş yer değiştirmiş. beş ile dört olmuş. Hadi bunu görelim. Şimdi öncelikle bu neyin örneğiydi? Call by value'nin örneğiydi. Onu gördük. Ve sonrasında neyi göreceğiz? Call by reference örneğini göreceğiz. E, tabii ben şurada bir ters slash koymak istiyorum. A ile B'yi tekrar göreceğiz. Ama tabii ki şunu şu araya yazmamız gerekiyor. Şimdi şurayı bir düzenleyelim. Şimdi bu swap'i de çağırdığımda call by value çağırdığım için ne olacak? E, A ile B aynı kalacak. Ama bunu çağırdığımda göreceğiz ki call by reference olarak parametreleri geçtiğim için bu değerler değişmiş olacak. Hadi bakalım. E, ben şuraya bir ters slash daha koymak istiyorum. Tamamdır. E, print diye bir fonksiyon yok diyor benim kütüphanemin içerisinde. Bu e, bunun için did you mean printf? Printf mi dedin demek istiyor. Evet, printf demek istedim. Derleme işlemini yaptım ve çalıştırıyorum. Şimdi call by value olarak çağırdık ve A'mız dört, B'miz beş geldi. Call by reference olarak çağırdık. A'mız beş, B'miz dört. Yani yer değişmiş bir şekilde geldi. E, artık parametre geçişlerinde call by value olduğunda yeni değişkenler oluşturuldu ve o değişkenler içerisindeki değerlerin değiştiği fonksiyon kapandığında bunların kaybolduğunu anlamış olduk. Ama referans olarak gönderdiğimizde adresler gittiği için adresler içerisinde değişiklik yapıyor. Referansın içerisindeki değişiklikler oluyor. Tamam.
Fonksiyon tiplerini, fonksiyon parametrelerini de geçmiş olduk. Fonksiyon kullanımı. Bir fonksiyon nasıl tanımlanır? Ee, öncelikle fonksiyonun bir geri dönüş değeri varsa o yazılır. Integer. Yoksa void yazılır. Burada gördüğümüz gibi. Sonrasında fonksiyonun ismi, toplama. Daha sonrasında parametre alıyorsa parametreleri yazılır. Aldığı parametrelerin tipleri buralara yazılıyor ve e, fonksiyon içerisinde kullanacağımız isimleri de hemen yanına yazılıyor. Eğer ki parametresi yoksa da burası boş geçilebilir. Tanımlama bu, şek bu şekildeydi. Çağırma ise çağırma ise e, hemen şurada gördüğünüz gibi. Bu şekilde swap diyorum. İçerisinde hangi parametreleri alıyorsa integer türünde iki tane parametre alıyordu. A ile B'yi verdim ve çağırmış oldum. E, bir de prototip olayı var. Prototip neden kullanılıyor? Şu yüzden. Örneğin ben bu fonksiyonlarımı alıp şuraya yazabilirim. Ve programımı derlediğimde birçok hata alacağım. Çünkü benim fonksiyonlarımı göremez hale geldi. Neden? Bir C dosyası çalışırken yukarıdan aşağı doğru gider. Ve aşağı doğru giderken de e, main okudu, bunları okudu ve bakıyor ki swap diye bir fonksiyon. Ama ben buraya gelene kadar böyle bir fonksiyon görmedim diyor. Böyle bir fonksiyon görmediği için de hata veriyor. Biz bunun yerine e, swap fonksiyonunu e, gelip buraya tanımlayabiliriz. Yani prototipini yazabiliriz. Bu şekilde. Aynı şekilde diğerlerininkini de yazıyorum. Ve bir de toplama. Onu kullanmadığımız için vermedim. Hı. Bu şekilde prototiplerini yazabilirim. Hatta şunları da vermesem olur. E, bunları yaptığımda kod yukarıdan aşağı okunurken swap'i görüyor ve bu dosya içerisinde swap arıyor. E, eğer ki bulamazsa başka fonksiyon, e, dosyalara da bakıyor şeklinde ilerliyor. Ve bu sayede ben fonksiyonumu istediğim yere yazabilir hale geliyorum. Prototipler de bunlar. Geri dönüş değerinden bahsettik. Return değeri şunlar. Mesela main fonksiyon return'ü sıfırdır. Yani bir sorun olmadan çıktı anlamına gelir. Bunların return'leri bu şekilde. Return'ü de olabilir, return'süz de olabilir. Bir de benim buraya ekstra olarak hoc e, hocanın da anlattığı eklemek istediğim bazı şeyler var. Bunlar nedir? İteratif fonksiyonlar, iteratif fonksiyonlar ve recursive fonksiyonlar. Şimdi bunlar nedir? Geldim buraya. Bir iteratif fonksiyon nasıl olur? Hemen bakalım. Burada faktöriyel fonksiyonunun iteratif halini veriyor. Bu gerçekten recursive ve iteratif e, örneğinde çok fazla kullanılan bir örnektir. Ne yapıyor? Geliyor ve bazı değişkenler oluşturuyor. Ve bir while döngüsünün içerisinde sürekli bazı işlemler yapıyor kendi içerisinde. Ama recursive fonksiyon sürekli kendi kendini çağıran fonksiyon anlamına geliyor. Ona da bakalım. Recursive function. Evet. E, faktöriyel fonksiyonu başlıyor. Eğer ki number sıfırsa return bir yapıp fonksiyondan çıkıyor. Ama değilse return'de number çarpı faktöriyel diye bir fonksiyon var. Bu ne demek oluyor? Şimdi fonksiyon buraya geldi. Bir şey return edecek. Devam ediyor. Number okudu. Dedi ki bir şeyle çarpacağım bunu. Tamam. Ama burada bir fonksiyon var. Hmm, burada durduruyor. Program durdu. Sonra o faktöriyele tekrar gitti. Buradaki değeri alıyor ve buraya tekrar gidiyor. Sonra geliyor, yine aynı işlemleri yapıyor. Eğer ki e, bu else düşerse yine faktöriyeli çağırıyor. Yine faktöriyeli çağırıyor. En sonunda eğer ki if'e düşerse, faktöriyeli çağırmadığı bir yere düşerse hesaplamalar yapılıyor. Tek tek yapılıyor. Arkaya doğru dönülüyor ve en son E, geri dönüş değerimizi şurada çarparak buluyoruz. Çok kısa, kolay bir örnek yapalım bunun için. Örneğin number'ımız üç diyelim ya da iki diyelim, daha kolay olsun. iki dedim. Buraya geldim. If'e girmedik. Else'e girdik. Number iki idi. Hemen şuraya yazıyorum unutmamak için. Number'ımız iki. Şimdi faktöriyel diye bir şey geldi. Number'ı birden çıkartıp bir olarak gönderiyorum buraya. bir geldi. Tekrardan else'e giriyor. Else'e girdi. bir çarpı bu sefer buna girecek sıfır. O zaman çarpı bir. Şimdi bir şey daha çarpı var. Ama o ne? sıfır geldi. sıfır için tekrar faktöriyele giriyorum. Bu sefer sıfır için dönen şey bir oldu. Buraya bir yazdım. Ve en son buradan çıkan şey iki çarpı bir çarpı bir. Yani number iki verirsem cevap iki çıkar. üç verseydim altı çıkacak. Bu şekilde iç içe geçiyor. Hesaplanarak geri dönüyor, geliyor diyebiliriz. Bunları da anlattıktan sonra aslında fonksiyon kısmında pek de bir şey kalmadı. Genel olarak her şeyi görmüş, öğrenmiş olduk. E, fonksiyon için bugünlük bu kadar. E, diğer videomda malloc, realloc, e, calloc, free gibi dinamik belleğin e, temel yapı taşlarını anlatıyor olacağım. E, stack ve heap arasındaki farkları anlatıyor olacağım. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. E, sonraki videoda görüşmek üzere.